Kaçkar'ın bu tarafı Karadeniz'dir, bu tarafı Rusya'dır. Rusya bizi nereye kadar geldi kuşattı? Erzurum tabyalarına gelmedi mi? Trabzon'a kadar gelmedi mi? Ya sen nasıl tarihini bilmezsin ya? Düşman her tarafta. Şimdi benim Ege'de Yunan karşıma dikilmiş. Benim askerimi tehdit ediyor. Ulan zaten o adalar benim. Almam lazım. Atina'ya da sancağımı dikeceğim. Balkanlara da sancağımı dikeceğim. Benim davam büyük. Ben Kafkaslardan nasıl vazgeçerim? Ben Kırım'dan nasıl vazgeçerim? Ben Musul'dan, Kerkük'ten, Erbil'den, Süleymaniye'den, ben Halep'ten nasıl vazgeçerim? Bizim tarihimizde Suriye diye bir devlet yok. Ne var? Şam-ı Şerif var. Şam-ı Şerif kimin toprağıdır? Türk toprağıdır. Onlar benim tabyam. Deccali bir sistemin içerisindeler. Deccaliyeti görmüyorlar. Bu örümcek ağının farkında değiller. Ama bu sistem çökecek. Bu resetleme yapılacak. Ve kazanan kim ne derse desin, dünya iki sistem üzerine gidecek. Biri Çin, biri Türkiye. Artık Türk devri başlıyor evvel Allah'ın izniyle. Çünkü bizim ikinci şahlanışımız var. Bunda Allah'ın vaadi var. Ben Kur'an'ı açıp okuduğum zaman Allah'ın vaadini görüyorum orada. Ben kazanacağım. Çünkü Allah bu Türk milletini bunun için yaratmış. Benim yeryüzündeki keskin kılıcım diyor Türk milletine. Şimdi sen beni açlıkla mı korkutacaksın? Ekonomiyle mi korkutacaksın? Ne oldu? Hani yemedim bugün, bir tane ekmek yedim. Öldüm mü? Ölmüyorum. Beni açlık öldürmez. Beni vatansızlık, beni davasızlık, beni dürüstsüzlük öldürür.